Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sıfır Robux'u karakter yapacağız. Arkadaşlar bugün e, şöyle sıfır Robux'luk e, en yapılabilecek en en cool, yani en havalı karakter yapacağız arkadaşlar. E, bu videoyu beğenip, beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Sizin için böyle güzel karakterleriniz olsun diye artık böyle videolar da gelecek. İsterseniz e, arkadaşlar bakın, bir videonun altında yorum e, açıksa arkadaşlar oraya yazabilirsiniz. Nasıl yine sıfır Robux'luk mu gelsin, elli Robux'luk mu gelsin, istediğiniz yazabilirsiniz arkadaşlar. Ama arkadaşlar lütfen birazcık like atın arkadaşlar. Sizi seviyorum arkadaşlar. Şimdi videonun konumuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben zaten ilk önce her şeyimi hazırladım. Arkadaşlar ilk önce buradan ben zaten buradan Roblox'a direkt giriyorum arkadaşlar. Roblox'a girdim. Kendime sizin için e, çıplak yaptım arkadaşlar. Şimdi bakın gördüğünüz gibi benim şu an karakterim çıplak. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi buraya geliyorsunuz. Clothing'e tabii ki de. Arkadaşlar sonra buraya pants'tan arkadaşlar. Arkadaş buraya pants'tan. Nerede nerede o pantolon ya? Bu değil. Bu değil. Bakayım. Bu değil. Evet arkadaşlar bu pantolonu seçin, tamam mı? Arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Buradan arkadaşlar Hats'a geliyoruz. Bekleyin hemen ben size o eşyayı bulmaya çalışacağım. Ee, burada mı? Evet arkadaşlar bu kulaklığı takıyorsunuz. Bu kulaklık nasıl aldığını size göstereyim arkadaşlar. Bu, bu kulaklığı şöyle alıyorsunuz arkadaşlar. Hı.
İçeri bırakıyorum o böreklerini, gel.
Tamam. Arkadaşlar e, Arkadaşlar bakın şimdi. E, burası seyyar yerine ne yapmasın gerek biliyor musunuz? Bu birazcık oyunla olacak ama bence siz yapabilirsiniz. Arkadaşlar buraya Creator e, Challenge yazacaksınız arkadaşlar. Creator Challenge yazacaksınız arkadaşlar.
Şu bezlerini topla be. Şimdi hemen yeme, sıcak.
Tamam. Arkadaşlar bakın e, şuradan dinozorlu o, olanı tıklayacaksınız.
Sen şekerini bunun içine koy, tamam mı? Bırakacağım zaman.
Arkadaşlar bakın şu Creator e, Challenge e, falan quiz falan hepsi e, yalan arkadaşlar.
Ona mı koyalım?
Bunlara girmeyin arkadaşlar. Bakın Roblox Creator şu e, göstereyim arkadaşlar. Buna girebilirsiniz. Buna girebilirsiniz ve buna girebilirsiniz. Bakın şu quiz'e girmeyin, hesabınız banlanıyor arkadaşlar. E, ben bir kere o quiz'e girdim arkadaşlar, hesabım banlandı. Başka bir hesabım Robux'la. Bence hiç girmeyin arkadaşlar. Ben size uyarıyorum arkadaşlar. Bence e, bence girmeyin, yoksa hesabınız banlanıyor. Ben bir kere Guest Boy diye bir tane hesap açmıştım. Buna girince banlandı arkadaşlar. Belki eşya verir diye düşündüm. Direkt arkadaşlar karşıma e, Retro diye bir şey çıktı arkadaşlar bakın. E, dinozorlu resmi olanı tıklayın arkadaşlar, tamam mı?
Alabiliyorsunuz oradan. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar karakter yapmaya yine girdiniz. Tamam mı? Arkadaşlar Clothing'den arkadaşlar. Arkadaşlar Clothing'den shoulder aksesuarı geliyorsunuz arkadaşlar. Şu shoulder aksesuar. Ee, bu değil. Evet arkadaşlar bu kuş. Bu kuş nasıl alınıyor? Ben şimdi size direkt göstereyim. Ee, burada Chrome var mı? Arkadaşlar burada Chrome yokmuş. Arkadaşlar bu Chrome. Arkadaşlar K H Rohme'ye giriyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar sonra buraya bakın arkadaşlar Roblox nokta com promo kod yazacaksınız. Bakın e, yazılmadı. W W W Roblox nokta com pro e, W W Roblox bekle W W W W Roblox nokta com W W W Roblox nokta com promo kod yazacaksınız arkadaşlar.
Oğlum dikkat et, yanma.
Tamam. Arkadaşlar burada birazcık ses alabilir, özür dilerim. Arkadaşlar bakın burada enter your code diyor arkadaşlar. Buna basıyorsunuz. Buraya tweet arkadaşlar tweet Roblox yazıyorsunuz arkadaşlar. Ay Roblox. Tazmin etmek diyorsunuz arkadaşlar. Ben de zaten kod zaten kullanıldı diyor arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bunu alamazsanız ne yapacaksınız biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, e, nerede Roblox nokta com gir arkadaşlar Roblox nokta com'a gir, gireceksiniz, tamam mı? Arkadaşlar oradan kendinize giriş yapacaksınız arkadaşlar. Bakın benim kendi hesabıma giriş yapıyor arkadaşlar. Ben zaten kendi hesabıma girdiğim için arkadaşlar ben benimki direkt giriyor arkadaşlar. Siz arkadaşlar login diyerek e, şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Hmm.
Aferin.
Arkadaşlar e, kendi hesabınıza burada giriş yapıyorsunuz.
Gel kızım yanıma. Gel yanıma gel.
E, o tweet Roblox öyle alıyorsunuz arkadaşlar. E, sonra arkadaşlar buraya giriyorsunuz. Tamam. Bu kuşu taktınız diyelim, tamam mı? Arkadaşlar T-shirt'ten size bir şey almanızı öğrenci, önereceğim. Bir adını bulabilirsek arkadaşlar e, size gösteririm. E, kendi profilimden. Bakayım. Adı çıkacak mı? Bakalım. Ben bunları daha yeni aldığım için pek iyi değiller. Bayağı T-shirt'im var arkadaşlar.
Dişleri çürümüş biliyor musun Nil?
Şunlara bakalım.
Açacağım ben sana, dur.
Bu değil.
Süreceğim mi eline? Ha? Süreceğim mi eline kızım?
Abi bu ne? Şuradan gözükürse çok mutlu olurum. Evet arkadaşlar bu. Arkadaşlar bunu alıyorsunuz. Bakalım şimdi arkadaşlar çıkacak mı?
Başka alma.
Çık çıkarsa çok mutlu olurum. Hadi. Size bu adı, bunun adını göstermek istiyorum arkadaşlar.
Azıcık al.
Arkadaşlar ben şimdi kendi profilime, profilime bir gireyim.
Duydun mu? Tamam. Başka almayacaksın.
Hadi lütfen çıksın hadi.
Ya yeter kızım.
Hadi lütfen çıksın. Lütfen hadi. Hadi bakayım. Hadi çık.
Ya.
Çık.
Ne kadar alacaksın?
Ben burayı bunu favoriye mi almışım ha? Neyse.
Ha oldu. Çok aldım.
Evet arkadaşlar, tam abi nereye bastık? Yanlış yere bak bastık. Başka arkadaşlar bu video birazcık <laughs> abi siz nesiniz ya? Tamam arkadaşlar. Başka şuradan yine bakalım. Metermonşre girdik. Hesabıma girdik. Arkadaşlar bakın Miraç da oynuyor. Y B J beş beş dokuz. Arkadaşlar arkadaşlar ona arkadaşlık isteme göndermek istiyorsanız Y B J beş beş dokuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar gözüküyor. Şimdi buna tıklıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada videoyu e, durdurup arkadaşlar bakın. Burada e, videoyu durdurup e, e, bunu alabilirsiniz arkadaşlar.
Ne istiyorsun söyle.
Videoyu burada durdurup alabilirsiniz arkadaşlar. Bu eşyayı Call Free Tux.
Bak burada bak.
Hani ben bir şey giydim ya az önce T-shirt'ten arkadaşlar. Hani böyle takım elbise giydim. Arkadaşlar sonra
Dur bekle dur.
e, sonra Clothing'e geliyorsunuz yine. Buraya shirt'ten arkadaşlar. Shirt'ten. Shirt'ten arkadaşlar.
Mete ye.
Tamam yiyeceğim. Hangisiydi ya? Evet arkadaşlar bu üstü alıyorsunuz.
Ne telefonu?
Body'ye giriyorsunuz arkadaşlar.
Telefonu da eline al istersen.
Sonra kendiniz ten rengi yapıyorsunuz.
Alayım mı hayatım?
Sanmıyorum. Belki bunlar koordinatlardır yine. Ama bizim dünyamızın
Hadi bakalım, bu değil. Allah. Evet bu arkadaşlar. Sonra arkadaşlar Fakes'e geliyorsunuz.
belki de C gezegeni
Fakes'ten arkadaşlar bakalım buradaydı. Bu yüzü seçiyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar sonra, sonra yine Clothing'e giriyorsunuz. Arkadaşlar şimdi bakın. Bak aksesuara giriyorsunuz. Arkadaşlar hani bu kulaklık var ya. Onun bir eşi aynı oyundan alınıyor. Onun bir çantası var arkadaşlar. O çantayı bulabilirsen tabii.
Onlara uygun astronot kostümü yapmak lazım. Sakin ol Mehmet. Ne uzayı, ne fili, ne astronotu.
Bu da değil. Evet arkadaşlar bu Jurassic World. Arkadaşlar bunu az önce gösterdiğim gibi.
Uzaylı filler mi?
Arkadaşlar bunu az önce gösterdiğim gibi. Hani şu az önce yine arkadaşlar buraya Roblox Creator Challenge yapıyorsunuz. Arkadaşlar yine dinozor resimlere gideceksiniz. Roblox Creator Challenge. Cre Creator Challenge. Creator Challenge.
Mete hadi.
Tamam.
Dur
Challenge. Ben böyle yazacağım arkadaşlar. Bakın, e, hani bakın arkadaşlar.
Dedem gelecekmiş tamam mı?
Şu ikinci ilk, ikinci olanı tıklıyorsunuz. Gö gösteriyorum.
Sonuçta
İkinci olanı tıklıyorsunuz.
babasını dişçiye götürmüş.
Dinozor resimli olan arkadaşlar. Dinozor resmi olanı tıklıyorsunuz.
Çürük varmış dişinde.
O çantayı oradan alabiliyorsunuz.
Aynı yerde olmasa aynı yerdeymiş gibi oyuna devam edebiliyorsun.
Arkadaşlar şimdi e, karakterimize ım, oyunda deneyelim.
Aferin çocuklar.
Hemen arkadaşlar ben oyunuma giriyorum.
Şifreyi çözdünüz. Ne aradığımızı buldunuz.
Hemen
Komik mi oldu?
Peki size oyunu öğretmemi ister
Metamorph'a girelim.
Olmadı.
misiniz?
Arkadaşlar karakterimiz bu kadardı. Karakterimi beğendiyseniz e, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet, hadi çık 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 çık.
Size bir sürpriz borcum var değil mi?
İnşallah güzel olur. Evet arkadaşlar, çok güzel duruyor.
Hadi beni takip edin.
Tutamadım, dur.
Ee, abi şimdi bu.
Koymuştum ben sana kızım, içeceğim dedin ya.
Nerede nerede nerede?
Babamla projemizi bitirmem
İçtin mi?
Evet arkadaşlar, Creations'a giriyoruz.
gerekmiyor mu?
Hı?
Metamorph Plush e, e, basıyorum ve oyunuma giriyorum arkadaşlar.
Çünkü hasta. O yüzden
Oo. Oo. Tıpkı hayal dünyasındaki gibi.
Ver kanka bana.
Evet arkadaşlar, Metamorph Plus'a giriyorum.
Oyna babacığım.
Hadi yerlerinizi alın da öğretelim nasıl oynandığını.
Bu karakteri yapabilirsiniz.
Evet. Olmadı, batar. Pis olur.
Seninkiler uzaylı olabilir
Evet.
Bazen telefonu yerden al.
ama çapraz gitmek zorundalar.
Arkadaşlar şuna bakın, çok güzel arkadaşlar. Bir bakalım. Güzel mi? Aa ne güzel. Arkadaşlar ben bu ben bu karakteri sevdim. Bu karakteri ba bayağı kullanırım ben. Arkadaşlar siz de yapıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben zaten size nasıl yapılacağını gösterdim arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. Abi, arkadaşlar çok güzel duruyor. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.